Gecem benim, gündüz senin, paranormal ceplerde derin. Sus lan keriz, dinlemeden gitme. Benzin döktüm yanan kalbine senin yollarında kuraklık ve durağı olmayan insanlara baktık. Benziyor, ona benziyor ama Mercedes gibi benziyor. Göklere giren binalar kadar sana ve ekibine soktular. Nasıl bir karaktersiz hayvanlar, benim kalem geçirmez bombalar. Senin silahından çıkan boş kurşunlar hedef almaz ama yanımda askerler var. Sınırı zorlama bak yollarım seni bir kadehten sonra. Düşmanlarım paket halinde yatar bagajımda. Kimseye söyleme ya da saklan benim gölgeme. Ters konuşma bana doğru masamda dansöz gibi elleme keyfine. Paranla olursun ters modifiye. Rapin babası RaTatatat taramalı Uzi 1 gram pussy. Küllerin içinde kahraman, alttan alıp parayı da katlamam. Sirenler patlar sokaklarımda, 6. kattan baskın pompa. Hızın içinde adrenalin, bin ve yanımda siktir git. İtin ipini getir saralım boynuna, babanın konvoyu o zaman yolda. Gecem benim, gündüz senin, paranormal ceplerde derin. Sus lan keriz, dinlemeden gitme. Benzin döktüm yana kalbime. Gecem benim, gündüz senin, paranormal ceplerde derin. Sus lan keriz, dinlemeden gitme. Benzin döktüm yana kalbime.